Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğal lezzetler olarak meyve suyu yapıyoruz. Çocukların da sizin de gözdeniz olacak. Bütün yaz boyunca bunu yapıp dolabınızda saklayabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bitirip bitirip yeniden yapacaksınız, buna eminim. Çok da pratik. İki tane portakalı böyle kabuğuyla beraber dilimliyorum. Dörde bölüp atıyorum sadece robotumun içine. Ee, kabuğuyla olmasına özen gösterin. Çünkü kabuğunun da birçok faydası var. İçinde asit barındırdığı için çocuğunuzun midesinde eğer kabızlık şikayetiniz varsa, midesinde şişkinlik varsa bunlara faydası var. İki portakal, bir tane de limon. Bunları dilimledikten sonra, robotumuzu aldıktan sonra üzerine de bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Toz şeker ve karıştırmaya başlıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra böyle büyük derince bir kaba almanız lazım. Çünkü üzerine su koyacağız. bir buçuk litre kadar su ekledim. İyice karıştırdıktan sonra bunu püsesinden ayırmam lazım. Böyle bir süzgeç kullanaraktan sürahime alıyorum. Dökmeden güzelce. Sonrasında yirmi dakika dolapta dinlendirdikten sonra içebilirsiniz. Soğuk soğuk çok güzel. El yapımı meyve suyunuz hazır. Daha fazlası için kanalıma abone olun.